Emlak, gayrimenkul, yatırım uzmanı, CM Grup Invest, yeni, sıfır villamızı satılığa sunar.
Balıkesir'in gözde tatil beldesi Erdek'te, Sahil Mahallesi'nin en prestijli konumunda. 0, yeni inşa edilmiş modern villamız sizlerle. 300 metrekare müstakil arsa içinde yer alan bu özel yaşam alanı, 2,5 katlı mimarisiyle 135 metrekare net kullanım sunuyor. 4+1 geniş ve ferah planlı villamızda, kaliteli malzeme işçiliği, modern tasarım ve aydınlık yaşam alanları öne çıkıyor. Sessiz, güvenli ve huzurlu bir bölgede, denize ve günlük ihtiyaçlara yürüme mesafesinde. Erdek'te hem yatırım hem yaşam için fırsat niteliğinde. Hayalinizdeki yaşam burada başlıyor.
Daha fazla bilgi için 444 0729 ofis sabit hattımız veya 0501 007 15 08 cep telefonumuzdan bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşme dileklerimizle, hoşça kalın.